Filmden oyun olmaz tezini kamçısıyla çürüten Indiana Jones'un incelemesiyle karşınızdayız.
Böyle bir projeyi kime versek de eline yüzüne bulaştırmasa diye düşünmüşler ve gitmişler projeyi Machine Games'e vermişler. Machine Games'i hemen hatırlatmak gerekirse Wolfenstein serisinin önemli geliştiricilerinden bir tanesi. Machine Games'in sahibi de proje sahibine diyor ki bu oyunda Nazi öldürüyor muyuz? Proje sahibi de normalde yok ama istiyorsan yapalım. Demiş ki yapalım ve gerçekten çok güzel yapmışlar. Machine Games bu oyunu çok güzel bir şekilde kotarmış ve oyunculara hediye etmiş adeta. Uzun zamandır filmden oyun, oyundan film döngüsünü kıran nadir oyunlardan bir tanesi olarak gün yüzüne çıkmış.
Aslında şöyle de diyebiliriz, uzun zamandır böyle güzel hikayeli oyunların gelmemesine de bir ışık tutmuşlar.
Özellikle prodüksiyon kalitesi noktasında da çok büyük bir çıta koymuşlar. Yani istenince hakikaten yapılabiliyor. Yeter ki istensin. Arkada biraz destek olsun. Maddi manevi destek olsun. Ve biraz zaman verilsin ki iki bin yirmi bir yılında geliştirmeye başlandı bu oyun. Biz o zamanlar Wolfenstein serisi devam edecek mi diye düşünürken Machine Games'in yapmış olduğu işbirlikle beraber lan ne oluyoruz, Indiana Jones ne alaka, sen Wolfenstein değil misin gibi bir eleştirimiz de olmuştu o zamanlar kendi aramızda. Ama gördük ki gerçekten istenince her şey yapılabiliyor. Hemen oyunun hikayesiyle kısaca bir başlayalım. Ondan sonra bu oyunun güzelliklerini öve öve devam edelim.
Hikaye aslında filmlerini izlemediyseniz filmlerin birebir aynısı neredeyse. Sadece ufak tefek Nazi detayları <laughs> eklemişler. Yani filmlerde Nazi detaylarını hatırlamıyorum ben ama e, güzel detaylar olmuş.
Ben de hiç hatırlamıyorum.
Çünkü Machine Games varsa Nazi vardır. Hikayede Naziler her yeri ele geçirmiş. İtalya'sından tut Mısır'ına kadar.
Ele geçirmiş derken burada bir savaş yok da Büyük Çember adında mistik bir obje var. Bunu ele geçirmeye çalışıyor. Bundan dolayı da bunu bir araya getirmek için bir dünya tarihi ve mistik objeleri ele geçiriyorlar. Farklı farklı vazolar var dünyanın birçok yerinde. Bunları tekrardan çalıp onun içerisindeki parçaları bir araya getirip o büyük çemberi bulmaya ve keşfetmeye çalışıyor Naziler. Tabi Allah bilir ne kafalarında yine ne psikopatlıklar var Nazilerin. Bizler de Indiana Jones olarak bunu engellemeye çalışıyoruz. Tarihe sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Aslında birazcık da kendi çalınan kedi <laughs> mumyamızı ele geçirmek için gittiğimiz yerde bu olayla karşılaşıp oraya dönüyoruz.
Olay çok başka yere büyüyor.
Çünkü Indiana Jones hikayeden hikayeye, maceradan maceraya atlayan bir kişilik olduğu için dayanamıyor tabii.
Yani normalde bu oyun hikayeli bir oyun ama gerçekten hikayesindense macerasını çok daha fazla sevdim.
Güzel.
Ha, hikayesi de güzel. Hikaye sunumu da çok güzel. Bunu ileride değineceğiz ama o kadar çok güzel maceralara eşlik ediyoruz ki ya boş ver hikaye arkada aksın. Mesela ben ilk defa bir oyunda sinematikleri artık bir an önce atladı. Hani beni sal bir oynayayım hevesiyle baktım ki normalde sinematikler de çok iyiydi. Şimdi mekaniklerden biraz bahsetmek gerekirse bu oyun normalde F P S macera bulmaca oyunu temelinde. Ama içerisinde aksiyon mekaniklerimiz var, keşif mekaniklerimiz var, gizlilik mekanikleri var. Yarı açık dünya dediğimiz bir açık dünyası var. Keşfe dayalı çok fazla bölümlerimiz var. Bulmacalarımız zaten oyunun çok önemli bir kısmını kapsıyor ki burada bulmacalara ayrı bir başlık açmamız gerekiyor.
Mükemmel.
Normal şartlarda benim gibi bulmacaları çok fazla sevmeyen oyuncuları bile bulmacaların içerisine çekebildi. Hem tasarımlarıyla hem içerik kalitesiyle hem böyle tatlı zor kısmı dediğimiz kısmı vardı.
Aynen.
Ya diyorsun ki lan ay seni şimdi yine mi bulmaca derken dur şunu nasıl yaparız bunu nasıl yaparız düşündürüyor ve çözdürüyor. Yani oyunun erişebilirlik kısmında bulmacaları daha kolay bir şekilde çözebilmenizi sağlayan hem ilgili nesneleri parlamasını sağlayan e, ayarlarımız var. İster bunları açarsın ister kapatırsın. Bu tamamen senin oynayış keyfine kalmış. Ben orta ayarlarda oynadığım için gayet keyif aldım. Güzeldi. Takıldığım yerlerde sana sordum da zaten. Bu konularda gerçekten iyisin. Onun dışında gizlilik sekansları bu oyunda var dedik ama çok etkili değil.
Teşekkür ederim.
Oyun zaten aksiyon macera oyunu olmadığı için yani macera var ama aksiyon noktasında çok biraz yavan kaldı mı? Kaldı. Ama çok da gözüme batmadı. Çünkü ben bu oyuna bir aksiyon oyunu gözüyle bakmadım. Ben bu oyuna farklı farklı bulmacaları çözebileceğimiz, antik e, hikayelere eşlik edebileceğimiz bir oyun gözüyle baktım.
Ama o konuda da birazcık e, hakkını yemeyelim. Gerçekten hani dövüş sekansları ben keyif aldım yani. Birçok objeyle etkileşime geçip yerden alıp onu bir silah olarak kullanıp düşmanlara hasar vermek benim çok hoşuma gitti.
Yakın dövüş mekanikleri gerçekten çok güzeldi bu arada ya.
Çok güzeldi. Şarj atağı olsun, normal atakları olsun, e, perisi olsun. Ya peri sistemi de vardı oyunda.
Evet.
Gerçekten başarılı yapmışlardı. Özellikle bir sekansta böyle bir yerde ud gibi bir şey buldum. Artık ud muydu neydi bilmiyorum. Ud'a benziyordu yani. Dedim bunu alayım bir adamı arkadan bir geçireyim dedim. Şöyle bir sessizce gittim. Udlak adamın kafaya bir indirdim. Adam mefta oldu. Ud da kırıldı. Sapı elimde kaldı mesela. Bu çok güzel bir detay benim için. Birçok farklı nesnelerle de yine etkileşime geçip bazıları kırılıyor, bazılarında bir ömrü oluyor. Ondan sonra kırılıyor mesela. Çok hoş detaylardı.
Kullanan eşyaların kırılabilir olmasına alışığız ama bu kırılan eşyaların gerçekten de görüntü olarak kırıldığını görmek güzeldi. Mesela bu eşyalar normalde kırılırdı, kullanılamaz hale gelirdi, yok olurdu.
Güzel.
Ama bu oyunda kırıldığını gerçekten görüyorsun, bir ömrünün olduğunu görüyorsun.
Hissettiriyor. <laughs>
Bu basit, ufak ama çok tatlı bir detaydı. Benim çok hoşuma gitmişti. Silahlardan hiç bahsetmedik mesela. Silahlardan da bahsetmemiz gerekir. Mesela hem kullanabildiğimiz kendi ana silahımız, altı patlarımız var. Bir de yerden bulduğumuz düşmanların düşürmüş olduğu bir silahları da mermisi bitene kadar kullanabiliyoruz. Oyunun türü aksiyon olmadığı için bunlar çok efektif değil belki ama en azından bunları da kullanıyor olmak güzel. Mesela mermi sıkıntısı çekiyorsun bu oyunda. Çünkü bu oyun silahlı oynanabilecek bir shooter oyunu değil.
Kesinlikle.
Mermisi biten silahın dipçiyle de düşmana vurabilme mesela güzel bir detaydı.
Mesela ben onu çok geç fark ettim. Neden? Çünkü oyunda silah kullanmadım ben ya.
Evet, ihtiyaç duymadın.
İhtiyaç duymadım. Çünkü ilerlediğim yerde, girdiğim yerde bir şey buluyorum hemen. Elime bir şey geçiriyorum. Bam onunla vuruyorum. Ondan sonra gidiyorum başka bir şey buluyorum. Onunla vuruyorum. Hep böyle ilerledim yani.
E bununla birlikte Indiana Jones'la özdeşleşmiş olan kamçımız var ki bu oyunun neredeyse birçok yerinde kullanmış olduğumuz bir mekanik. Hem platform öğelerinde bunu kullanıyorsun, hem bulmacaları çözümünde bunu kullanıyorsun, hem yakın dövüş, menzilli dövüşte bunu kullanabiliyorsun. Yani kamçıyı nerelerde kullanabiliriz? Her yerde kullanabiliriz.
Şey çok hoşuma gitti. Ya köpekler geliyor ya. Ya bak Machine Games burada da şey yapmış ya. Bu köpek fetişistliği var bu adamlarda ya.
Hey ya! Bir Nazi düşmanlığı, iki köpek Yani yapıyor bu işi. Bir drone yoktu.
Wolfenstein'da da çok kötüydü yani şeyi, köpek mevzuları. Burada da çok kötü. Ulan köpek üstüme geliyordu. Köpeğe kamçıyı bir salladım. Fış yaptı böyle. İyi iyi yaptı böyle, eğildi böyle. Ha dedim tamam bunun ilacını buldum dedim. Gel lan dedim sonra.
Normalde mesela hatırlarsan Wolfenstein serisinde köpekleri öldürebiliyorduk. Anasını ağlatıyordun. Artık orada bir linç mi yedi, bir şey mi oldu ya da bu oyuna özel ne?
<laughs>
Burada mesela köpeği öldüremiyorsun. Sonra silahla ateş bile etsen oturuyor böyle, tamam abi vurma hani diyor.
Güzeldi o ya. Hoşuma gitti benim de ya. Karakterlerden bahsedelim birazcık. Indiana Jones. Namı değer Indy. <laughs>
Bir karakteri bu kadar güzel yansıtabilirlerdi. Hem karakter tasarımı olarak hem de duygu, jest, mimik olarak mükemmel yansıtmışlar.
Çok güzel ya. Ya bazı yerlerde mesela ufak böyle espriler yapıyor ya. Diyorsun ki yani lan bu Indiana Jones sonuna kadar sana yaşattırıyor onu yani.
Çok fazla sadık kalmışlar. Yani Indiana Jones'un dünyasına, hikayesine, filmlerine, anısına aşırı sadık kalmışlar. Yani bunu hem seslendirme kalitesinde, hem animasyon kalitesinde, hem grafik kalitesinde birçok noktada, diyaloglarda bunu görebiliyoruz. Indiana Jones zaten başarılı. Bunun yanında yan çar dediğimiz yan karakterler, yardımcı karakterler, N P C'lerin de kalitesi çok iyiydi.
Çok iyi ya. Özellikle ilk bölümde oynadığımız o peder vardı ya, adını hatırlamıyorum şimdi.
Anton da yanlış hatırlamıyorsam.
Anton mu? Antonio mu?
Antonio öyle bir şeydi.
Ya o peder mesela benim için tam bir pederdi yani mesela. Tam oturtulmuş, birebir yapılmış bir karakter ve bu Indiana Jones'un arkadaşı diyebileceğim bir karakter yani. O da uçuk kaçık bir karakterdi çünkü yani.
Oyunda çok fazla böyle bahsedebileceğimiz yan karakter var. Öncelikle onu söyleyelim. Ama birinci bölümün sonundaki gözlüklü kravat. Bir insana uzaktan baktığında dersin ya bu adam iyi bir adama benziyor. İşte bu adama işte bu adam kötü. Bazıları da vardı ki bu tam bir dersin.
Kusura bakmayın ama gerçekten öyle ya.
Bir insan bu kadar mı süzme
Deseler ki doğru anla, tek bir resim gösteririm. Voss muydu neydi artık? Adam yani gerçekten yaşıyor bunu ya.
mükemmel olmuş. Çok güzel oldu. Adamın karakterini çok güzel yansıtmışlar. Çok hoşuma gitti benim. Çok hoşuma gitti.
Ben çok beğendim. Çok beğendim ya. İlk benim kötü karakterler sırasında beşe girer yani. Gerçekten çok güzel yani.
Karizmaydı. Gerçekten muazzam bir karizması vardı. Bunun gibi diğer karakterlerimiz de buna benzer kalitedeydi. Hemen şu oyunun atmosferinden, grafiklerinden, bununla beraber ona eşlik eden ses ve müziklerden de bahsedelim. Oraya güzel bir paket yapalım.
Yapalım hemen. Oyun bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırklarda geçiyor. Daha çok antik, mistik, neresi varsa, gizli yer altında kalmış, yer üstünde kalmış, ne kadar gizli saklı yerler varsa hepsine giriyoruz. Atmosfer konusunda gerçekten neredeysek orayı bize yaşattırırlar.
Son dönemlerde hakikaten bulunmuş olduğun mekanın içerisinde olma hissiyatını en iyi veren oyunlardan bir tanesi oldu ya.
Mesela Mısır'a gidiyorsun abi. Mısır'dasın ya. Gerçekten. Ulan ben piramitleri canlı görmedim. Dedim ki şurada biraz durayım da piramit hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Şurada durayım da biraz piramitlerin resmini çekeyim. Bir bakayım şunlara dedim ya. Gerçekten çok hoşuma gitti o detaylar.
Bununla birlikte hem iç mekanlar hem de dışarıdaki mekanlar oyunun dünyasını çok güzel yansıtıyordu. Benim sadece burada söyleyebileceğim ufak bir eleştiri ne olabilir? Yaşayan bir dünya olma hissiyatından bir tık uzaktı.
Bir tık.
Ben, ben katılmıyorum.
N P C'ler orada kendi dünyasını yaşıyor.
Kanki sen kaçırmışsın oraları.
Ne var?
Yanından geçerken adam sana halo diyor, nasılsın falan diyor. Yani rastgele geçtiğin biri bile diyor sana.
Allah Allah. Aa, ben bir oyuna bir şeyle vurmaya çalıştım, etkileşime bir an tepki bile vermedi.
Hatta bazıları seninle konuşuyor, şey yapıyor. Hayır kanki sen kaçırmışsın oraları.
Kaçırmadım hani benim gördüklerimi söylüyorum sana.
Askerlerden bile geçerken iyi akşamlar peder, nereye gidersen git padre, madre sana konuşuyorlar böyle sürekli.
E benim adam yerine koymadı bunlar o zaman.
Kanki sen koşa koşa gittiğin için her yere.
Belki olabilir.
Ondan sen ben yürüdüğüm için her detayı gördüm çünkü.
Ben adam yerine koymamışlar.
Sen bir gidiyorsun abi, senin peşinden şeyle geliyorlar, jopla geliyorlar.
<laughs>
Sen sonra diyorsun ki bu adamlar beni niye kovalıyor?
Güzel, güzel.
<laughs> Tabii kovalarlar. Deli dana gibi koşan peder gördün mü sen?
Oyunun ses ve müzikleri de girmiş olduğu <laughs> mekanlara göre çok güzel değişkenlik gösteriyordu. Aynı benim şu an yapmış olduğum değişkenlik gibi. Bu da ayrı bir güzel nüanslardan biriydi.
Ya ses konusunda mesela özellikle ara sahneler girdiği zaman alttan gelen tınılar çok hoşuma gitti. Mısır'daki sesler çok güzeldi. Çok hoştu. Bir de eski antik yerlere girdiğin zaman böyle alttan alttan böyle güzel şeyler geliyordu.
Bir gerilim vardı.
Ha birazcık da oyunun gerilim yönü vardı. Çünkü içeriye giriyorsun ya genelde hani aşağıya doğru iniyorsun. Yeraltı yerlerine falan iniyorsun.
Evet.
Gizli saklı mezarlara gidiyorsun. Oralarda bir ufak gerilmedim değil yani. Yani şimdi buradan ok mu çıkacak, mızrak mı çıkacak, alev mi çıkacak? Bunların hepsini yaşadım. Ve hani bir yaratık mı gelecek, ne olacak onların şeyini de yaşadım. Ama baktım ki ileride gelmiyor. Sonra birazcık daha sakinleşmeye başladım yani.
<laughs> Oyunun mekan sayısı da çok fazlaydı. Oyunda Amerika var, Mısır var, İtalya vardı, Roma. Ondan sonra Himalayalar vardı, Şangay vardı, Irak var. Yani bazı yerlere sırf sekans olarak gidip şey yapıyorsun, oralarda dolaşmıyorsun ama adam yapmış. Mekan çeşitliliği noktasında ciddi bir önem göstermişler yani.
Yapmış. Bir de şöyle düşünmek lazım. Bazı yerlerde neredeyse üç buçuk saat vakit geçiriyorsun. Roma sekansı üç buçuk saatti. Mısır sekansı da uzun mesela. Ama bu, bu kadar detaya inmek, çünkü yani düşünsene sadece Roma üzerinden konuşursak, hani ilk bölüm olarak konuşursak, içeride bütün evlerin modellemesi, çatılara çıkılma, oraya girme, buraya girme, alta girme, yukarı çıkma, bir sürü detayı düşündüğün zaman gerçekten uğraşılmış. üç yılda geliştirilen bir oyun için bence çok başarılı.
Bu kadar övdük, sevdik. Biraz da şefkat tokatını vurmamız lazım. İlk vurmamız gereken yer yapay zeka.
Yapay zeka yok ki. Koymamışlar.
Machine Games oyunu o kadar güzel yapmış. Ulan bu oyun çok güzel olmuş demiş, böyle sunmuş. Sonradan fark ettiler ki ulan bu oyunda yapay zeka yok. Eklememişler.
Evet, biraz orada gerçekten bir sıkıntı vardı yani.
Düşmanlar karşımızda, biz onlarla bakışıyoruz, sohbet ediyoruz. Abi sen vur diyorum, yok olmaz önce sen vur. Vallahi olmaz, ayıp olur, sen vur. Ben zaten seni öldüreceğim. Sen bari vur, hırsını al. Yok abi diyor, en son mecbur sen vurmak zorunda kalıyorsun. Karşıdan bakışıyorsun, abi ben buradayım. Yok yok aslında sen yoksun diye seninle alay ediyor.
Benim en çok garibime giden şuydu mesela. Böyle yukarıdan bir yerden zipline'la aşağıya gidiyorum mesela. Ulan zipline'la kayıyorum. Bir sürü asker var, tamam mı? Ulan kaydım kaydım kaydım. Kimsenin üzerindeki şey soru işareti uyanmadı. Yere Bastım. Bir anda on tane birden yandı. Ulan kodu öyle mi yazdınız? Yere inmemi mi bekliyorsunuz? Ulan buradan bir şey kayıyor aşağıya peder kıyafetiyle. Bir şunu uyanın, bir şey yapın ya.
Yapay zeka inanılmaz kötüydü. O kadar kötüydü ki, bak o kadar kötüydü ki ben bundan aşırı eğlendim. Ya inanılmaz eğlendim. Hani Uğur beraber Uğur'la beraber oynadık oyunu. Şöyle ki o kendi bilgisayarını açtı, ben kendi bilgisayarımda kulaklıkla konuşuyoruz birbirimizle. İşte sen şuradasın, ben buradayım. Ben artık N P C'lerle böyle alay etmeye başladım. Sohbet ediyoruz hani. Vur sen lanetle, vurmuyorum. İyi ben vuruyorum o zaman, böyle farklı bir moda soktum oyunu. Ha eğlendim. Ha kötü bir şey bu. Öncelikle onu söyleyeyim. Yapay zekanın olmaması, düşmanın seni hiçbir şekilde sıkıştırmaması, seni görmemesi, sana vurmaması, sana taş atması gerçekten kötüydü. Ama baktım bu, bu böyle. Yani bunu artık şey yapmaya gerek yok. Yani eleştirmeye gerek yok. Daha oyunun birinci saati. Bu oyun nereden baksan bir yirmi saat oynanacak. Ben bu oyunu keyifli hale getirmem lazım çünkü oyun çok güzel. O zaman ben bunlarla alay edeceğim. Artık alay ede ede oyundan keyif aldım mesela yani.
Bak yine burada ipne Machine Games şey yap. Normal N P C'lerin yapay zekasını kısmış, köpeklere yatırmış ne yatırdıysa. <laughs> Köpek çünkü peşini bırakmıyordu yine.
Köpek güzeldi gerçekten. Machine Games gerçekten kalitesini gösterdi. Bu konuda kendisini takdir etmek lazım. İnşallah buradan almış olduğu moral ve motivasyonla Blazkowicz Reis'i bir an önce geri getirsin, geri getirsin, geri getirsin, geri getirsin. Amin.
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.